Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaptığım stickerları size göstereceğim. Bir kitaba da denemesini yapacağım yapıştırıp. Öncelikle şöyle bir sticker'ımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben şimdi size bir iki tanesini Küçük Prens kitabımda göstereceğim. Şu kediyi denemek istiyorum. Uçtan açayım. Şurasını yapıştırayım. Kitabımın üzerinde böyle durdu. Bir iki tane daha denemek istiyorum. Mesela bu olabilir. Şöyle şunlar da var arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür videolar istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.